Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün 13 Ağustos Çarşamba. 65 yıldır denize girdiğimiz, sahilinde midye pişirerek doyduğumuz Sarayburnu burası. Bugün deniz çok rüzgarlı. Aynı şekilde akıntı da çok hızlı. Akıntı her zaman, yani havanın lodos olmadığı zamanlarda, tek tük de öyle bazı zamanlarda akıntı durabiliyor. Hatta ben tersine aktığını, Karadeniz'e yüzeyden akıntı olduğunu da hatırlarım. İstisnai durumlarda. 1960'tan beri burada yüzüyorum. Tabii o zamanlar böyle kayalık değildi. Kayalar böyle fazla denize açılmıyordu. Sonradan bu dalgalar lodosta sahil yolunu bozuyor diye çok şey doldurdular, taş doldurdular sahile. Bunlar da yeni yani 20 sene yok. 15-20 sene içinde böyle yapıldı. Bugün burada fazla açılıp geri gelmek mümkün değil. Buradan akıntıya kapıldın mı hey böyle Kınalıada'da bulursun kendini. Tabii oradan Marmara'nın ortasına doğru gidersin. Bakın akıntı nasıl götürüyor insanı. Buralarda bugüne kadar belediye, bilmiyorum işte denize giren insanlar için bir kolaylık sağlamadı. Halbuki buralarda, burası plaj da olsa buranın müşterisi çok daha fazla olur. Ama tehlikeli yer olduğu için denize de bir aralar denize girmeyi yasakladılar insanlara ama söz dinletemediler. İnsanlar gene girdi. Zabıta baş edemedi, bıraktılar. Sarayburnu bir tutkudur. Gençliğinde buralarda yüzmüş, şimdi çok popüler olmuş, milletvekili olmuş, bakan olmuş, belediye başkanı olmuş, daire başkanı olmuş nice insanlar gizliden gizliye gelip burada yüzüyorlar. Sabah erken geliyorlar. Yani kendilerini kamufle ederek buraya geliyorlar. Yani burada yüzmekten utanıyorlar. <laughs> Ama yani şu su İstanbul'un hiçbir yerinde yok. Diyeceksiniz ki Boğaz'da var. Boğaz'da da yok arkadaşlar. Bakın deniz alttan kaynıyor, görüyorsunuz. Bu kaynama anafor Aslında Üsküdar'a gelen dip akıntının Üsküdar'dan buraya gelince bu bıçak gibi Sarayburnu'nda bir şeyler oluyor. Alttan buz gibi su çıkıyor. Ben Boğaziçi'nin belki 15-20 yerinde yüzdüm. Hiç bu kadar temiz ve soğuk su görmedim. Yani şu anda bile kendini alıştırmadan Ağustos'a geldik ya, hala denize giremiyorsun. Önce bir suyla alıştırıyorsun kendini. Buz gibi. Ama hemen dön şuradan Florya sahillerine git veyahut da Anadolu yakası sahillerine git, Şile'ye git, Kilyos'a git. Yok ya, böyle bir şey yok. Ha, Boğaz'ın herhangi bir yerinde de yok. Burası işte uzun yıllar mezbelelik haldeydi. Marmaray'ın şantiyesiydi. Ondan önce de yani 1960'ta burada gazino vardı. Tam buralarda gazino vardı. Sonra yıktılar onu. Onun enkazı öyle durdu. Şimdi İmamoğlu geldikten sonra birkaç kere haber yaptık. Allah razı olsun. Burayı mükemmel bir piknik alanı. Tabii mangal yakmak yasak. Gene de bazı magandalar yakıyorlar ama güvenliği var. Yaktırmıyorlar. Evet. Buralar böyle. Buranın başka bir avantajı da var. Pek kadınlar gelmez buraya. Erkek erkeğe biz daha rahat yüzüyoruz. Yani kadınların, dindar insanlar için büyük sıkıntı. Elhamdülillah Müslümanız. Onun için tabii bu da önemli ama bu Sarayburnu'nun temizliği, akıntı olması. Çünkü şimdi diğer sahillere gittiğin zaman kondisyon için yüzüyorsun, yüzüyorsun, yüzüyorsun. Yorulduğun zaman geri dönmek istiyorsun. İnsanın canı çıkıyor ya. O kadar açıldığına pişman oluyorsun. Ama burada 2 metre açıl, 2-3 metre açıl. Orada yüz öyle. Yoluna, olduğun yerdesin zaten devamlı. Bütün gücünden yüz, yoruldun mu? 2-3 kulaçta hemen sahildesin. Burası da can kurtaran tarafı. O çok akıntıdan ve derinlikten korkanlar burada, mesela şu anda yüzdüğüm yerde bakın su bu kadar. Dibi de kumsal gibi. Deniz kabuklarından kumsal gibi olmuş.